Merhaba, Gül Hoca ben. Çarşambaspor altyapısında üç yıldır görev yapmaktayım. U on yarışmacı grubum var. iki bin on beş iki bin on altı doğumlular. Şu anda da onlarla birlikte çeyrek final maçına gidiyorum. Rakip Derebahçe Spor. Ee, daha önce oynamadığımız, karşılaşmadığımız bir rakip. Sonucuna bakacağız. Yaz okulunda da e, iki bin on beş iki bin on altı doğumlu çocukları çalıştırıyorum. kırk, kırka yakın öğrenci var yaz okulunda da. Benim grubumda bulunan. Biz yaz okulundaki amaç zaten yani okullarda olan, mahallede olan, sokak aralarında olan çocukları yaz okulunda görüp inceleyip her hoca yaş grubuna bakarak yarışmacı gruba dahil ediyor. Yarışmacı gruba dahil olduktan sonra da e, antrenmanlarımıza katılarak bizimle beraber devam etme fırsatı var. Ama şöyle bir durum var tabii ki de. E, yaz okulundaki sergilediğimiz performansla yarışmacı gruptaki aynı olmuyor. E, Temel eğitimden başlıyor yaz okulunda. Yarışmacı gruba dahil olduğunda temel eğitimi ikiye katlayarak, daha çok bilgi ve bir şey deneyim aktararak gidiyoruz.
Şimdi biz yaz okuluna başlamadan önce tabii ki bizim geçen senelerde bu işi beş altı senedir yapıyoruz. Temmuz Ağustos aylarında beklentilerimizin üstünde bir sayıya ulaştık. Burada ama Çarşamba'nın çocuklarının kazanması, antrenörler arkadaşlarımız var. Çok deneyimli. Kimisi futbol oynamış, kimisi beden eğitimi öğretmeni, bunun pedagojik formasyon bölümünden de mezun olanlar var. O şekilde biz gruplara ayırıyoruz. Buradaki yetenekli çocuklarımızı bulup Çarşambaspor'un altyapısına kazandırmak. Tabii burada amacımız bizim e, ilk önce futbolcu taramasından ziyade e, iyi eğitim alsın çocuklar. Burada eğlensin, sosyalleşsin, bir disiplin altına girsin. Özellikle malumunuz e, bu ailelerinde büyük e, ya şikayet demeyeyim de bizden beklentileri çocukların e, sosyalleşme, kendisini e, geliştiremedikleri yönünde. Yani e, açılamıyorlar ya da e, bu maalesef e, telefon, tablet bu işler var. E, biz bu işlere biraz son vermek adına buradaki yaz okullarını iyi bir şekilde götürmeye çalışıyoruz. E, yaklaşık saat e, üç buçuk dört gibi başlıyoruz. Akşam sekiz buçuk dokuza kadar iki bin on dört doğumdan iki bin on dokuz doğumluya kadar iki yüz elli üç yüz tane çocuğumuz var. Onlara burada en iyi şekilde eğitim vermeye çalışıyoruz.
Hocam bunların arasında eleme olacak mı?
Bunların arasında eleme, eleme, eleme olmuyor.
Eleme mi?
Şöyle yapıyoruz biz. E, çocuklar bu süreçten etkilenmesin diye biz kimseye söylemiyoruz. Sadece hocalarımıza e, notlarını alıyorlar. Telefon numaralarını alıyorlar, isimlerini alıyorlar. Sonra biz bu süreç bittikten sonra Eylül-Ekim gibi velileri kulübümüze çağırarak e, bilgilenme yapıyoruz.